Pars çaktırmadan açtı burayı, gitti. Bak bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapıyor yine. Pars. Ne yapıyorsun babacığım? Ama buralar çok ıslandı dün. O ne? Ne o babacığım o? Bak bu böyleydi Pars. Sen daha çok küçüktün. Buna böyle biniyordun babacığım. Evet, şimdi hatırladım. Bak babacığım bu böyleydi. Bak. O da altına geliyor. Dur. Buralar ıslanmış babam ya. Bak böyle oluyordu Pars. Bırak bir. Bırak bir izin ver. Bak bu böyleydi. Binemez. Nasıl bineceksin? Dur, ayağını sokamazsın. Heh. Oldu mu? Hatırladın mı? Sen çok küçüktün. Dur, terliklerini de değiştirelim. Dur. Ayağını yere değdirme. Yine ters giymişsin. Heh. Giy terliklerini. Ama olmaz ki, sallanıyor sadece babam bu. Bu böyleyken sallanıyor babacığım. Seni böyle ben sallıyordum. Böyle yapıyordum bak. Hoppa. Dur bakalım burada. Yine mi bineceksin? Dur. Gel ben kucağıma alayım seni. <laughs> Dur bir dakika. Heh, sok ayağını. Çok hızlı gittik. Bir daha böyle gidelim mi? Gidiyoruz. Ayakları kaldır. Hı. Ayakları böyle yap. Bunu da böyle yap. Heh. Böyle dur. Güzel mi? Gidelim mi? Hadi gidelim. Hızlı gideceğiz ama, tamam mı? Sıkı tutun.
Vay be, nasıl gittik Pars böyle? Çok hızlı gittin.
Bibi, bibi,
Şimdi bip bip yap, tamam mı?
bibi,
Hadi korna çal. Bip bip babap yap. Yap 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 yap.
bibi, baba, bibi, baba, bibi, baba, bibi, baba, bibi.
Zevkli miydi? Bir daha yapalım mı? Bir daha yapalım mı? Evet de. Kafa salla. Bunları hatırladın mı sen? Daha çok küçüktün Pars. Bunları böyle çeviriyordun. Otur. Uzat ayakları. Hazır mısın? Gidiyoruz. 3, 2, 1. Woo! Dönüyorum. Hadi. 1, 2, 3. <laughs> Hadi inelim. Duracağım mı? Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Aa, takıldı. Çukura geldi çünkü. Önünde de şöyle bir şey var. Biraz alçak önü. Koş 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 koş. Bizim bu evin önünde yol yapıyorlar. Komple parke taş yapılacak. Ya da bu birbirine geçmeli olan taşlardan parke taş denmiyor galiba. Bizim buraları da böyle düzlerken bizim iki basamağımızın köşesini kırmışlar. İki basamağın köşesi kırılınca bayağı bir çirkin olmuş. Mutlu da çok üzüldü. Benim merdivenimi kırdılar dedi. <laughs> Ama iyi oldu aslında. Pars için kötü. Pars çamurda akülü arabayı binmeyi seviyordu. Babacım o üstüne düşer babam. Dur. Babam bu olmaz şimdi. Yerler çok ıslak, gömülür, çimleri bozar. Ama akülü arabaya bindirebilirim seni. Akülü arabaya binelim mi? Hadi gel ona binelim. Hem yerler de düzgün. Dur ben bu sana indireyim. Anahtarını al oğlum. Anneanne mi koydu? Sen anahtarı bilince ben çok şaşırdım anahtarsız.
Anana, anana.
Tamam. Şimdi terliklerini giyer misin?
Aa.
Şimdi beraber terliklerimizi giyelim.
Baba, baba, baba.
Bak böyle. Sen giy şimdi, ben de giyiyorum.
Ani.
Tamam, ben de bunu giyiyorum.
Baba, baba.
Sen de giy terliklerini. Heh, dur. Dur, ben siz yapma.